Kutsal yazı sürekli yüreklerimizi bizi kurtarmak için sevgi dolu Rab İsa'nın çektiği acılarının derinliğine yönlendiriyor. Kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak kendini alçalttı ve suçlularla bir sayıldı. Kendi tamamen suçsuz olduğu halde iki suçlu arasında çarmıha gerildi. Pilatus adlı Romalı bir vali başkâhinlerle halka bu adamda hiçbir suç görmüyorum dediği halde yine de ayaklanma sırasında adam öldüren isyancı olan Barabba'yı salıverdi ve Rab İsa'yı ölüme mahkum etti. Evet, Rab İsa istese hemen o an on iki tümenden fazla melek yardımına gelebilirdi veya bir söz söyleyerek hepsini yok edebilirdi. Ama o sevgi dolu olduğundan bu gücünü kullanmadı. Acı çekmeye ve alçaltılmaya razı oldu. Çünkü yalnızca acı çekerek ve çarmıhta o yüce işi yaparak insanları kurtarabilirdi. Golgota'da çarmıha gerildi ve Mesih bizleri Tanrı'ya ulaştırmak amacıyla doğru kişi olarak doğru olmayanlar için günah sunusu olarak öldü. Çarmıhta Tanrı günahı bilmeyen Mesih'i bizim için günah sunusu yaptı. Öyle ki Mesih sayesinde Tanrı'nın doğruluğu olalım. İkinci Korintliler beşinci bölüm yirmi birinci ayet. Kim bunu anlayabilir? Bizi kurtarmak için Mesih bizim yerimize öldü. Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı. Filipililer ikinci bölüm beş sekiz. Kendisini bizi kurtarmak için kendini derinden alçaltan Rab İsa'yı kabul etmekten ve hayatımızda ona kulluk etmekten başka ne yapabiliriz? Yüceler yücesi Rabbim, senden sadece bir şey almak için huzuruna gelmeyelim. Bizler senden aldığımız gibi aynı zamanda kendimizden de bir şeyler vermesini bilelim. Sadece alan el değil, veren elde olalım. Amin.